Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde sizlerle kuvvet kavramı üzerine sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Temas gerektirmeyen kuvvetlerde kuvvet ile kuvvetin uygulandığı nesnenin temas etmesi gerekmez. Buna göre 1, 2, 3 verilen olaylarından hangilerine temas gerektirmeyen kuvvetler etkilidir diyor. Biz burada temas gerektirmeyen kuvvetleri aslında alan kuvvetleri olarak biliyoruz. Yani nedir? İşte kütle çekim gibi, elektromanyetik kuvvetler gibi temas etmesi gerekmeyen kuvvetlerdir. Baktığımızda bir de dalından kopan elmanın yere düşmesi. Aslında burada kütle çekim kuvveti etkisini görüyoruz. Yani kütle çekim kuvveti cisme, elmaya temas etmeden düşürüyor. İkiye bakalım. Mıknatısın demir tozlarını çekmesi. Yani mıknatısın uyguladığı kuvvet yine alan kuvvetlerinden biri olduğu için mıknatısın demir tozlarını çekmesi yine temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Sporcunun denizde yüzmesi, yani burada temas gerektirir. Yani itme, çekme kuvvetleri gibi denizde yüzmek de yine temas gerektiren kuvvetlerdir. O yüzden 3 olamaz. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz Newton'un temel yasasıyla ilgili bir soru. Sorumuz gelsin. Sürtünmelerin ihmal edildiği sistemlerde sırasıyla 2 kilogram, 4 kilogram ve 5 kilogram kütleli X, Y, Z cisimleri şekildeki 10 Newton, 24 Newton ve 40 Newton'luk kuvvetlerin etkisiyle yatay düzlemde hareket etmektedir. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin AX, AY ve AZ ivmelerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi burada temel yasaya değinmemiz gerekiyor. Yani neydi arkadaşlar? Kuvvet kütle ile ivmenin çarpımına eşittir diyordu Newton'un ikinci yasası. Baktığımızda X cismi için kuvvetimiz 10 Newton. Başka bir kuvvet yok. Kütlesini de vermiş 2 kilogram. O zaman AX'i biz buradan 5 metre bölü saniye kare bulabiliriz. Y için bakalım. 24 eşittir 4 çarpı AY diyorum. AY'yi de yine 6 metre bölü saniye kare buluyoruz. 40 diğeri Z için bakıyorum. 40 eşittir 5 çarpı AZ dersem AZ'yi de buradan 8 metre bölü saniye kare buluyorum. Baktığımızda Z 8, Y 6, X 5 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyeceğiz. Sıradaki sorumuz yine kuvvet kavramı ile ilgili bir soru. Sorumuz gelsin.
Kuvvet ve kuvvetin etkileri Newton'un hareket yasaları ile açıklanabilir. Bu yasalara göre 1. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde cisim hızlanır. 2. Hızlanan ya da yavaşlayan cisme net bir kuvvet etki eder. 3. Yatay düzlemde kayan bir cisme herhangi bir kuvvet uygulanmazsa cisim yoluna yavaşlayarak devam eder ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şöyle baktığımızda dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde cisim hızlanır demiş. Burada dengelenmiş kuvvetler demek aslında net kuvvetin sıfır olduğu anlamına geliyor. Yani cismin burada hızlanmasından bahsedemeyiz. Cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Burada Newton'un birinci yasası gereği olacaktır. Bir yanlış olacak. İkiye bakalım. Hızlanan ya da yavaşlayan cisme net bir kuvvet etki eder. Newton ikinci yasasında F eşittir M çarpı A eşitliğinden burada net bir kuvvet varsa cisim ivmelenir der. O yüzden hızlanan ya da yavaşlayan bir cisim net bir kuvvet etki eder diyeceğiz. 2 doğrudur. 3'e bakalım. Yatay düzlemde kayan bir cisme herhangi bir kuvvet uygulanmazsa cisim yoluna yavaşlayarak devam eder demiş. Yani burada şunu söylüyoruz. Herhangi bir kuvvet uygulanmazsa cisim sabit hızla hareket etmesi gerekiyor. Kayan bir cisimde. O yüzden 3'te olmaz. Doğru cevabımız yalnız 2 B seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz etki tepki yasası ile ilgili bir soru. Sorumuz gelsin. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamlarda 40 Newton ağırlığındaki küp şeklindeki K cismine şekilde gösterilen yönlerde yatay ve düşey doğrultuda 30 Newton büyüklüğünde kuvvetler uygulanmaktadır. Buna göre cisimlerin temas ettiği yüzeylerin cisimlere uyguladığı tepki kuvvetlerinin büyüklüğü kaç Newton'dır demiş. Burada arkadaşlar biz yüzeylere uygulanan kuvvetlere bakmamız gerekiyor. Yani şekil 1'de baktığımızda K cismi şöyle duruyor. Burada 30 Newton kuvvet yüzeye doğru uygulanıyor. Ama cismin ağırlığı farklı düşeyde olduğu için arkadaşlar burada sadece yüzeyin vereceği tepki 30 Newton'lık bir tepki olacaktır. Şekil 2'ye baktığımız zaman şöyle yaparsak burada şöyle yukarıdan aşağı 30 Newton'lık bir kuvvet uygulanıyor. Cismin ağırlığı 40 Newton. Evet, yüzeye uygulanan kuvvete baktığımız zaman toplamda nedir? 70 Newton'lık bir kuvvet uygulanıyor. Yüzeyin de vereceği tepki aynı 70 Newton olacaktır. Son olarak üçüncü şekle baktığımız zaman şöyle yapalım. 40 Newton aşağı doğru, yukarı doğru cismi 30 Newton'lık kuvvetle çekiyoruz. Net kuvvet, yani cismin yüzeye uyguladığı kuvvet 10 Newton'lık bir kuvvet olacaktır. Yüzeyin de cisme uyguladığı kuvvet yine 10 Newton olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz.